Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. AKSOY Tarım kanalına hoş geldiniz. Ay şey bu da oradaymış. Evet Ozi. Güzel bir kar yağışımız, bereketimiz var bugün. Cuma günü bugün bir de. Cuma'dan çıktık geldik arkadaşlar. Direkt videoya geçtik. Traktörlerimiz garajda. Bugün değişik bir videoyla geleceğiz size. T R altı yüz otuzun joystick'ini anlatacağız. Hiçbir T R altıda olmayan joystick'i. Kendi imkanlarımızla yaptık biz joystick'i. Ozi sen paspası koy. Ben şöyle bir garaj bir görüntüsü alayım. Garaj görüntüsünden sonra hemen videoya geçeriz. Arkadaşlar yorumlarda soruyorsunuz. Samsun Çarşamba'dayız biz. Samsun Çarşamba Dikbıyık. Merkeze beş kilometre. Şöyle AKSOY Tarım Garajı, AKSOY Tarım Çiftliği'ni şöyle birazcık işte olabildiğince size göstermeye çalışıyorum. Evet şöyle. Eski sılaj yerimiz, eski ahırımız. Hayvancılık yapıyorduk zamanında. Evet, OĞUZHAN AKSOY. Traktörümüz iki bin yirmi model T R altı yüz otuz S.
İlk
S yaptık biz bunu. Şöyle ufak tefek lamba mamba koyduk. Artık S'lerde de var bu lambalar. Yazıyı değiştirmeyi düşünüyorum. Fabrikayla irtibata geçtim. Yeni yazılardan koyacağız. Şöyle çıkalım bakalım içine doğru. Evet, bizim asıl sürprizimiz burada. Ne bu?
Bu mu? Normalde klavye altlı. Bilgisayar klavye altlı. Şurada R G B led var burada. Bu şekilde dönen.
Evet.
Biz bunu tavana yapacağız.
Bu videoyu e, TikTok'a atacağım arkadaşlar. Bu video biraz kısa sürer. Bunu bu gece veya yarın atarım TikTok'a. TikTok'ta görürsünüz. Evet OĞUZHAN, seni şöyle bir koltuğa alalım. Sen şöyle bir kolumuzu biraz ayakkabılarını çıkar, ben çıkarmayayım. Arkadaşlar bu arada traktörlerimizin hiçbirine, kabinli traktörlerimizin hiçbirine ayakkabıyla binmiyoruz. Paspaslarımız var. Her yerde. Elimiz pis bile binmeyiz. Evet şimdi soru cevap şeklinde bu videoyu ilerletelim. Akümüzü açalım önce bir. Evet, ışık yandı burada hemen aküyü açınca. Şöyle kapatalım. Aküyü bitmesin. Arkadaşlar bugün sizlere aslında bu soruyu bana çok sormuştunuz. Zamanında da TikTok'ta falan çok sorusu geldi. E, bu mecrada olmadığım için detaylı bir tanıtım yapamamıştım. Bu joystick'i sizler için nasıl taktığımızı, nereden temin ettiğimizi, bir sene önceki fiyatını, şu an bu fiyat çok uçuk bir fiyattı çünkü biz bunu dolar bazında aldık.
Ee, işte lazer çektiğimiz için bize kolaylık olsun. Hem lazeri indirip kaldırırken hem vites atarken elimiz tek bir yerde olsun. Mesela e, lazerin beyni buradayken vites burada oluyordu veya burada oluyordu. Bir elim orada, bir elin orada olmuyordu. Biz buna farklı bir çözüm geliştirdik. Şu düğmemiz hem lazeri indirip kaldırıyor. Bunlar da vitesleri düşürüyor, arttırıyor. Zaten kontağı açıp size göstereceğiz.
Şimdi şu lazerin şeyini de göstereyim ben size.
Evet, lazerin beyni bu. Ermak dört metre. Arazi şartlarımıza göre dört metre burada tam ideal.
Şimdi bu lazer beyninde işte ilk başta bir vites, şey viteslerin prensibini nasıl çalıştığını gösterelim abi. Şimdi kontağımızı açtık.
Evet.
Bizim ileri geri mekik kolumuz burada. Elektronik. Şimdi bizim Haylo, tavşan veya kaplumbağa vitesimiz bu şekilde. Burada bizim sekiz vites. Burada sekiz vites. Şimdi böyle bir, iki, üç, dört. dört kademeye kadar normal düğmeyle geçer. dörtten beşe atlamak için arkasında bir adet el debriyajı var. Buna basıp buradan beşe atlatıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. Ondan sonra sekizden yukarı geçmez. Buradan da bunu iterek devamını gerçekleştiriyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi e, normal bir de traktörümüzde gazla tepkili otomatik vites düğmemiz seçeneğimiz var. Buna bastığımızda da burada işaret yanıyor. Yol konumunda işaret şu an. İki kere bastığımızda, şöyle uzun bastığımızda tarla konumundaki e, otomatik vites. Yani gaz tepkimeleriyle, zorlanmalarıyla kendi vitesi düşürüp kendi yükseltiyor. Vitesler bu şekilde geçiliyor. Yani otomatik vitesimiz var. Gazla tepkili veya motorun zorlanmasına karşı e, bir tepkimiz var. Şimdi bizim lazer kullandığımız zaman traktörümüz illaki toprağa girdiğinde traktörümüz boğuluyor veya hani vites düşürmek istiyor. Biz hem buradan, eskiden buradaydı. Buradan buraya atlamak, küreği de bir yanda hani kaldırmak gerekiyor lazer küreğini. Çok toprağa battığı zaman motor gömülüyor. Bununla ikisine bir yapmak zor oluyor. Hem direksiyon hem bu falan fistan. Biz düşündük, karar verdik. Ee, dedik ki elimizin altını nasıl alabiliriz dedik. Bu küre, lazer küreğini indirme kaldırma kolu. Şimdi biz bunu T M yüz elli, T M yüz şey yüz elli beşler işte e, yüz yetmiş beşe kadar şu kol, şu kolları e, üstünde geliyor. Biz dedik hani normalde yedi bin yetmişin veya başka kol bakacaktık. Fiyatları çok uçuktu. Biz bunu ne zaman aldık abi? iki bin yirmi bir, yirmi birde yaptık değil mi?
iki bin yirmi birin e, kış ayıydı işte, Ocak falandı.
Ya o zaman
Pandemiden dolayı kapalıydı her yer. O zamanlar işte traktöre çok uğraşıyorduk ya, o ara yaptık.
ne yaptık? bin dokuz yüz iki bin liraya falan mı aldık?
bin dokuz yüze aldık.
bin dokuz yüze aldık.
E, tabii aldığımız zamanki fiyat. Şimdi he, dolar kaç lira oldu? Biz aldığımızda dolar altı yedi liraydı. Şimdi dolar oldu on dört lira, on beş lira. Yani bu fiyatları almak çok zor. Bir de bunu biz Konya'da Alparslan Traktör Mevlüt Küçük'ten aldık arkadaşlar.
İsterseniz ben size yardımcı olurum. Adresini veya telefonunu verebilirim. Ama Konya Alparslan Traktör NEW HOLLAND yedek parçadan aldık biz bu kolu. İsterseniz oraya ulaşabilirsiniz. İnternette de numaraları mevcut. Evet.
İlk başta bize pahalı gelmişti. Çıkma aramaya çalıştık. Çıkmalar da bize çok sağlam gelmedi. İşte buraları kırık, işte vitesler bozuk vesaire. Yapmaya çalıştık. Sıfır aldık. Şimdi biz bunun bütün imalatını, montajını kendimiz yaptık. Şimdi biz şu kolçağı kaldıralım. Buraya kendimiz bir boş boru yaptık. Bu kolçağı koltuğumuza bağlı. Yani koltuğumuza böyle dönebiliyor. Şimdi bu boruyu bu şekilde böyle geldik. Burada bir kavis verdik. Yani borunun içi hep boş. Buraya bir kavis verdik. Bundan sonra bunu ekledik. Bu malzeme aslında böyle gelmiyor. Bu malzemenin burada yine aparatları var. Biz burada şeyini, bunu, bu kısmını kestik. Sadece
Evet, uzun bir borusu var. Ee, kendi elektronik beyni var. Hatta bunu yapmadan önce bayağı uğraşmıştık biz.
evet, onu da anlatır daha şimdi. Şimdi buradan
Şu kapıyı açar mısın? Diğer tarafa geçeyim ben hemen. Daha detaylı bir görüntü gösteririm arkadaşlara. Bu arada arkadaşlar kar yağışımız hızlandı. İnşallah bu sene bereketli geçecek. Tüm çiftçilerimiz için hayırlı olmasını dilerim. Evet.
şimdi biz bu e, kabloyu şuradan bu şekilde geçirdik. Borunun içinden böyle.
Evet.
Bunun içinden.
Papağı alalım buradan. Perişanlık.
Ha, burada da varmış beyin.
Ee,
Lazer beyin. İki tane beyinle çalışıyor. <laughs>
şimdi lazer değişikliği olduğu zaman herhalde alması lazım.
Şimdi bu kablo bu şekilde gidiyor. Buradan bunun içine geliyor. Şimdi biz bu vitesin işte arttırma tuşlarını buradaki düğmelerden aldık. Buradaki düğmelerde, yani şuradaki arttırma düğmeleri, oraya göster abi.
Evet.
Buradaki vites arttırma düğmelerini biz iptal ettik. Buradan bu soketlere, e, kendi soketlerine bağladık. Ama bunun bu kabloya bağladık soketleri. Yani buradaki biz e, vites arttırma seçeneğini normalde buradan da arttırabiliyordu. Buradaki seçeneği aldık, buraya getirdik.
Gösterelim.
Şimdi bu şekilde geliyor, bu şekilde geçiyor. Şimdi el debriyajı bu joystick'te yok. Biz el debriyajını mesela on ikiden on üçe geçerken el debriyajı istiyor. Yani arkada bir düğme olması gerekiyor bunun gibi. Biz bunu debriyaj vesairesiyle yapıyoruz. Hem zevkimize gidiyor hem hoşumuza gidiyor.
Evet abi, bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Debriyaja basıp bir de satmak.
Hele egzoz takılıyken bir ara gaz şov oluyor orada.
Evet.
Şimdi vitesler bu şekilde geçiyor. Otomatik bir şekilde. Şimdi biz hem buradan vitesi aşağı indirip yukarı yükseltiyoruz. Hem de lazerin kontrolünü yapıyoruz. Buradan indirme kaldırma olarak küreği. Biz buna ayrıyetten bir kablo çektik. Bu kablo buna geliyor. Bu kablonun buradan ayrı bir kablosu var. Şu kabloyu çıkartayım ben size. Hı. Bu kablo bunun arkadaşlar.
Onu tak aç göster.
Buna getiriyorum.
Elektrik bağlamayı ister. Şimdi kablosu yoktur onun da.
Şimdi normalde Lazer tesviyeciler bilir ki buradan gelen kablonun ucunda böyle elle tutmalı indirme kaldırma düğmesi oluyor. Böyle el kumandası.
Kumanda.
Hani buradaki ayrı kumanda. Burada olduğu gibi.
Bilgisayar mouse gibi bir şey.
Aynen. Burada kumandası oluyor. Biz bunu buradan kestik. O kumandanın şeyini. O kabloyu buraya bağladık. Şimdi bunu bağlarken bunun içinde kendi beyni vardı. Bunun içinde kendi beyni vardı. Mesela biz bu kabloları bağlarken buna basıyoruz. Hem vites arttırıyor hem vites düşürüyordu. Ayarlaması zordu. Biz bu kolun içindeki kendi beyni iptal ettik. Ee, bir normal e, bunun kendi beyni, yani motorun kendi beynini taktık. Hani ona bağlamaya çalıştık ve uydurduk. Bu şekilde montajımız oldu. Yani çok pratik oldu. İşte indirme kaldırmamız burada, vites arttırmamız burada. Eğer çok çabalarsak yine indirme kaldırmamız burada olduğu gibi buraya da alırız. Yani buraya bir tuş ekleriz, işte başka bir şey olur.
Evet. Yani kısa bir düşünceyle, bir ufak bir mühendislikle yapılabilir. Şu aldığımız yani arkadaşlar şu kol, bak bu indirme, bu kaldırma, bu da otomatik, lazerciler bilir. Otomatik zaten oradan kısa bir hareketle hemen şöyle sola çektiğimiz zaman uzun bir şekilde hemen otomatiğe geçiyor. Biz bu kolu indirmeyi kaldırmayı buraya aldık arkadaşlar. Zaten Ozi anlattı. Şimdi hem vites arttırıyoruz, hem vites düşürüyoruz, hem de lazeri indirip kaldırıyoruz. Yani bir kolda üç fonksiyon var. Bu gerçekten çok e, operatör için, kullanıcı için çok güzel bir şey. E, yormuyor da, hani elin oraya gitti, kolun oraya gitti yok. Hatta koltuğa da bağlı olduğu için sizle beraber istediğiniz yöne döndüğü için e, hiçbir şey yok yani.
Bu şekilde dönüyor. İleri geri vesaire.
Çok rahat, kolaylık, ileri geri sağa sola sizinle beraber o kol gidiyor. Hatta biz orayı biz oynar yaptık. Çünkü traktör sallandığından falan e, direkt boruya yük vermesin, elimiz dönsün diye.
Bu kablo da bizim çektiğimiz gibi bu kablo buraya bağlıydı.
Aynen.
Normalde böyle bağlıydı. Biz bunu iptal ettik. Buraya bağladık.
Evet arkadaşlar, joystick'imizi böyle yaptık. Nasıl bağladığımızı söyledik işte, bir boru kıvırdık. Kolçağı sabitledik. E, kablo T T R kablosu yetiyor. Kabloyu oradan geçirdik. Şu aralardan geçirdik. Hiç kablolar görünmüyor zaten. Kabloları bu düğmelerin soketlerine bağladık. Bunun kendi orijinal beynini iptal ettik. Buraya monte ettik. Bu kadar. Aslında çok basit bir şeydi. Biz daha önce görmediğimiz için, ilk defa yaptığımız için bizi biraz zorladı bulma süreci falan. Ama güzel oldu. Çok kullanışlı. Ee, gören bir daha bakmak istiyor. Ee, bu joystick'ten Türkiye'de T R altıda bir tane var. Bir de T altı bin ellide var. Halil Cankal'ın T altı bin ellisinde. T R altıda bir tane ama.
Bizim T R altı eski.
Türkiye'de T R altı, iki bin yirmi model T R altıda sadece orada joystick var.
Daha önce yapabilen çıkmadı.
Şimdi yeni T R altı S'lerde çıktı abi.
E?
Şimdi yeni T R altı S'lerde çıktı.
Ha şimdi T R altı S'lerde aynı joystick'in biraz bir değişiği var yani. Aynı joystick'ten var T R altı S'lerde. Bize bunun yazısını T R altı S yapsak.
Yapalım ya. Değişiklik olsun.
Evet arkadaşlar, umarım joystick videomuz size faydalı olur. Umarım siz de yaparsınız. Umarım daha iyilerini yaparsınız. Bu videomuz bu kadardı. Hepinize hayırlı günler dilerim. Bereketli bir günden iyi günler.